İnce Ayrıntı kanalından hepinize merhabalar. İspanya'dan son dakika Türkiye kararı. Son dakika haberi. İspanya'nın, Türkiye'nin hava savunmasına katkı için gönderdiği Patriot füze savunma sisteminin görev süresini uzattığı öğrenildi. Alınan bilgiye göre, Suriye'den Türkiye'ye yönelik saldırı tehdidi kapsamında NATO'nun Türkiye'yi koruma çabalarını desteklemek üzere Hollanda'ya ait Patriot füze savunma sistemi, Adana'da yirmi altı Ocak iki bin on üçte konuşlandırıldı. Hollanda'dan Ocak iki bin on beşte bu görevi devralan İspanya, o tarihten itibaren bu misyonu sürdürdü. iki bin yirmi üçe kadar uzatma kararı aldılar. İspanya'nın, Türkiye'nin hava savunmasına katkı için gönderdiği, Adana'da konuşlu Patriot füze savunma sisteminin görev süresi bu yılın sonunda doluyordu. İspanya, sistemin ve görevli askerlerin görev süresini Haziran iki bin yirmi üçe kadar uzattı. Türkiye'den İspanya'ya teşekkür. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın, İspanya Savunma Bakanı Margarita Robles ile görüşerek, müttefiklik ruhuna uygun hareketleri ve desteklerinden dolayı teşekkür ettiği öğrenildi.